Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şansımı Dog House Megaways'te deneyeceğim sadık dostlarla beraber. Umarım güzel bir kazanç elde ederim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim arkadaşlar. Kanalımı takip edip like'larsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. altı bin T L bir satın almayla başlıyorum. Sizlere iyi seyirler, bana da bol şanslar. Çok güzel be. Dörde de çarpan geldi. Bir çarpan daha geldi. Ulan başa bir kemik gelse harika olacaktı. Hadi köpeklerim, başa gel. Biraz önceki köpekler gelse efsane olacaktı. İki spinimiz kaldı. Bir full ekran yapmamız lazım. Karabaş geldi. Çok güzel oldu. Full değil ama full'e yakın, güzel oldu. Çarpan çok güzel. Çomar geldi. Ulan Karabaş, biraz önce gelsenize. Harika başladık. Bir altı bin daha gidiyorum. beşe geldi, güzel. Hadi bir de üçe dörde çat çat yap. Tasmalar full ekran, harikasın be. Sondaki çarpanı da kullandık. Güzel oldu. Tasmalar full ekran. Çomar da full'e yakın sayılır ama sonda yok. Hadi oğlum. Son spin yap, güzel bir hareket. altı bin ile devam ediyorum. Hadi aslanım. İndir üçe dörde de.
Süpersin be. Harikasın. dörtte beşe de çarpan geldi. A'larda full ekran oldu. At sonra tasma. Efsane çarpan geldi. Hadi çomarım. Bir çarpan daha geldi. Şuralara bir full ekran Karabaş olsa neler olur, neler olur. Harbiden neler olurdu. altı binle devam edeceğim. Hiç bozmayacağım. Bugün çarpanlar efsane. Yağmur oldu, yağıyorlar. Çok güzel. Hadi aslanım bir full ekran ya da dörde bir çarpan. Zarar yakma hadi. Güzel başladık, güzel gitsin. Son spin. Hadi Karabaş. Harikasın bu oğlum be. Süpersin Karabaş. Yok böyle bir oyun ya. Karabaş harikasın ya. Full ekran Karabaş. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Efsanesin oğlum, efsane. Harbi efsane. Full ekran Karabaş. Efsane. yüz bir bin oldu kasamız. otuz iki binle gelmiştik. Arkadaşlar oynadığım siteleri soranlar için yorumlar kısmına sabitledim siteleri. altı binle devam ediyorum. Kasamız şu an üç katı. dörde çarpan geldi. Efsane, süper. on numarasın. beşe de geldi. Hadi aslanım ikiye de. İlk geldi, olsun, güzel. Güzel. Karabaş. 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 Hadi tasmalar. Tasmalar da full ekran. J'ler de full ekran. Güzel oldu. Bir altı bin daha gidiyorum. altı uğurlu geldi bugün. altı başladım, altı gidiyorum. Harikasın oğlum, harika. Bugün çarpanlar yağmur oldu. Ulan dörde bir tane K at be.
Hadi son spin. Efsane arkadaşlar. Çarpan yağmuru oldu bugün. Süper bir oyun oldu. otuz iki binle gelmiştik. Kasamız yüz bir bin oldu arkadaşlar. Müthiş vurgun. Çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Çarpan yağmuru oldu. Arkadaşlar iki arkadaşa hediye gönderimi olacak. Yorumlar kısmına en çok yorum yapan iki arkadaşa hediye gönderimi olacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.